Evet. Mira Antik Kenti. Arkadaşlar gene bu kablo yerlere değiyor ya. Bir saniye. 2000 yıllık tarihe sahip. Şu amfiteyatro burada. Gel bir amfiteyatroya doğru gidelim. Saint Nicholas'ın olduğu yerler arkadaşlar burası. Saint Nicholas bildiğiniz Noel Baba. Noel Baba'nın yaşadığına inanılan yerler. Şimdi burada ufak bir kayıt yapacağız. Ufak kayıt sonrası Demre'deyiz. Saint Nicholas Kilisesi'ne gideceğiz. Oradan Finike'ye mi geçeriz? Likya Antik Kent Krallığı'na mı geçeriz? Bakacağız. Gene bir amfiteyatro her zamanki gibi. Efes'teki gibi. Amfiteyatro. Kaya mezarlarını görüyoruz. Hepsini tabii kırmışlar. Zamanında işlerine girmişler, bakmışlar. Sikke var mı? Altın var mı? Klasik mezar soyguncuları yani. Şurada daha büyükleri var, gösterebilirim. Sesim inşallah güzel geliyordur. Yani herhalde bu 2000 2100 yıllık falan buralar. Heh, abi anlatıyor. Hadi bakalım. Yani burada sonuçta çok güzel bir antik
Daha varsa başka bir yer gidelim.
kent olarak hani Efes'le yarışır. Tabi bunlar yenilenmiş çoğu. Yani belli oluyor. Taşlar maçlar yenilenmiş. Komple bir elden geçmiş. Evet, şöyle şuraları da çekeyim. Şöyle. Buralarda yenileme var ama haberin olsun.
Evet, bu kadar sağlam olamaz.
Var. Yok. Buralarda yenileme var. O kazı çalışmaları devam ediyor. Şu kağıtlar yazıyor arkadaşlar. Yapılan kazı tarihi falan notlar düşülüyor. İçeriler kazılıyor hala. Tiyatronun merkezi burası. Öteki tarafa içeri girelim. Bu Likya medeniyetinin 5-6 şehrinden burası biliyorsunuz arkadaşlar, sahil komple Likya medeniyeti. 5-6 şehrinden bir tanesi Demre. Yani Likya medeniyeti gerçekten bize kalan çok sayıda tarihi eseri var.
Yer gök tarih. Şöyle gösterelim. İnsanlar resim çekiyor, rahatsız etmeyelim. Şuralardan çıkalım. Allah düşmeden kalkmadan. Tabii buralarda kim bilir neler yaşandı, değil mi? He? Buralarda kim bilir bunları nasıl yaptınız? Bu kayaları üst üste nasıl koydunuz? He? Bunları nasıl oydunuz? Yani şimdi Mimar Sinan falan filan diyoruz da iyi güzel de o 1500'lü yıllar. Bu 2000 yıl öncesi. Oo, buraya bir ışık tutsana fenerle. Telefonunla. Telefonunu açsana fenerini.
Bir bakayım da ne var içeride.
Sen açsana fenerini bana. Aç bir. Ha, öyle büyük bir yer değilmiş. Pardon, tamam. Ben uzun bir yer zannettim.
Evet, onun için değil.
Yani bunları nasıl yaptınız, nasıl ettiniz pek öyle akıl, mantık, fikir almıyor. Yani Allahu Ekber. Tabi buraya destekler yapılmış. Göçme tehlikesi olmasın diye ama yani bunların, bu kayalar buraya çıkması. Sen mi düşüyorsun? Ha. Ha, genelde sen düşüyorsun da. Ses duyunca korktum. Ya kayanın büyüklüğüne baksana. Dev gibi sütun. Bu sütunu nasıl taşıdın? Nasıl ettin? Baksana. Kocaman. Very very big stone. Nasıl yaptım? Benim hiç aklım sırrım bu stone'ları almıyor. Hop. Oo, nereye çıktık? Oo, nereye çıktık? Bayağı bir tiyatronun üstüne çıktık. Oo, ilginç. Değil mi? Oo, tatlılar falan. He?
Araya söyleyeyim mi burada size?
Ne söyleyeceğim? Arya mı? Aman. Var ya, anladım ben de. <laughs> Var ya ise ben söylerim. Var ya, gözümü kırpmam. İşte burası 2000 kişilik amfitiyatrosu.
Şimdi buradan gidiyoruz. Buradan şeye doğru. Güneşe doğru. Likke'ye doğru. Tekrar kayda devam edeceğiz arkadaşlar. Bir daha göstereyim şöyle. Mira Antik Kenti.
Hocam başka da bir yer yok herhalde.
Arkadaşlar burada bulunanlar işte Aziz Nikolas Kilisesi burada bulunuyor. Demin çektik. Tiyatro, Nekropol, Akropol, Lahit Mezar. Lahit Mezarlar da burada zaten. Restore yapılıyor. Çoğu yeri restore. Şöyle biraz gölgeye gideyim de gölgeden size çekim yapayım. Haşlandım. Şöyle yukarıları çekerken şu gölgeye gideyim. Bir saniye. Of. Oh. Şunu tutar mısın? Şu yukarıyı çeker misin en azından? Ben öne doğru çıkayım. Ah. Oy, çıkamadım. Dur.
Nasıl nereye çıkacağım ki?
Dur. Başka ne var? Oo. Dediğim gibi 2000 yıllık tarihi var. Oo, Artemis'e yaptırılmış burası. Zeus Athena ve Tike'ye tapılmış. Oh. Açık Hava Tiyatrosu. Demin gezdiğimiz tiyatro 141 yılında depremle yıkılmış. O tiyatro dedim ya sana. Yeniden yapılmış. Etrafı çekebilirsin. Belliydi yani biraz yeniden yapıldı. Kaya mezarları bulunmuş. Bu kadar arkadaşlar. Burada çok da fazla hani bir şey yok desek de çok şey var ama tabii çıkamıyoruz yani öteki yerlere gidemiyoruz. Şimdilik buradan bu kadar. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ben şöyle bir selam vereyim. Başka yerlerde görüşmek üzere. Buradan böyle çıkıyoruz. Müze kart geçiyor. Bu arada müze kart geçiyor. 60 lira normalde. 3 saat giremiyorsunuz ama bir müze kartla giren kişi bir daha müze kart 3 saat boyunca kullanılmıyor. Şimdilik teşekkürler. Görüşürüz.